Merhabalar arkadaşlar. Bugün size eklediğim bu zikzak modeli örneğinin videosunu çekmeye çalıştım. Ben örneklik olsun diye kırk iki ilmekle başladım. Siz eğer atkı falan yapacaksanız ona göre ilmek hesabınızı ayarlar, öyle başlarsınız. İlk ilmeğimizi çevirerek örüyorum. İpliği arkaya alarak. Bir ilmeği ters örüyorum bu sırada. Aralarda olan birer ilmekler ters olacak. Gelen iki ilmeği düz olarak öreceğiz ama onu da nasıl yapacağız? Görmüş olduğunuz şu iki ilmeği ikincisini arkadan alarak düz örüyorum. Ama ilmeği şişten çıkarmıyorum. İlk ilmeği de düz olarak alıyorum. Bu şekilde örmüş oldum. Şimdi tekrar aradaki ilmekler ters. Gelen iki ilmeği arkadan ikincisini düz olarak örüyorum. İlmeği şişten çıkarmadan yine bu şekilde birinciyi de düz olarak bitiriyorum. Bu sıramız böyle gidiyor. Modelin yani ön yüzü bu şekilde olacak. Aradaki ilmekler ters. Gelen ilmekler bu şekilde düz olarak örülecek. Bir ters, iki düz olan ilmeği ikincisini arkadan batarak alıyorum. Birinci ilmeği de bu şekilde düz olarak örüyorum. Modelin ön yüzü bu şekilde. Sıra sonuna kadar böyle gidiyorum. Anlaşıldı değil mi? Yani aradaki birer ilmekler ters olacak. Böyle. Gelen iki düz ilmeği ikincisini arkadan alıyorum. İlmeği şişten çıkarmadan ilk ilmeği de düz olarak örüp bu şekilde sırayı devam ettiriyorum. Şimdi biraz hızlanabilirim. Arka tarafı da göstereceğim şimdi. Evet, sıra sonumuza geliyoruz.
Biraz yaklaştır kamerayı. Son ilmeği de düz olarak ördüm ve bu sıra bu şekilde bitti. Şimdi arkaya dönüyorum. Arkadaki modelin görüntüsü de bu şekilde oluyor. Şimdi arkada ne yapıyoruz? Yine aynı mantıkla, yalnız tam tersini yapıyoruz. Şöyle ayarla. İlk ilmeği çevirerek örüyorum. Yani ipliği arkaya atarak. Kenar ilmeğimi böyle alıyorum. Şimdi e, ön yüzde bir ters aldığımız ilmekleri bu sefer düz olarak örüyoruz. İki düz olan ilmeği de burada iki, yani ters olan ilmeği ne yapıyoruz? İpliği öne getiriyorum. Yine ikinci ilmeği ters alarak örüyorum. İpliğimi gene şişten çıkarmadan birinci ilmeği de bu şekilde örüp devam ediyorum. Bir düz, ters, ipli ilmeği daha doğrusu şişten çıkarmadan birinci ilmeği de ters örerek sıramız böyle gidecek. Bir düz, şu görmüş olduğunuz iki ters ilmeği ikincisini önce ters örüyorum. İlmeği iplik şişten çıkarmadan birinciyi de ters örerek bu sırayı böyle bitirmiş olacağım. Tekrar bir düz, gelen iki ters ilmeğin önce ikincisini ters örüyorum. İlmeği çıkartmadan birincisini de ters örüyorum. Sıra bu şekilde ilerliyor. Umarım anlaşılmış olur. Herkese kolay gelsin.